Selam, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serisi 2. bölümünü çekiyorum. İyi seyirler dilerim. Bugün oyunda video dışı bazı şeyler yaptım. Göstereyim onu da size. Şöyle üst kata çıkalım. Üst kata çıkma şey bu şekilde. Böyle çıkıyorsunuz yukarı. Sonra şu müziği kapatayım ben. Sonra burada büyü masamız var. Burada maden fırını, ocak, demirci masası, bileme taşı ve iksir tezgahımız var. Burada sandıklarımız var. İsimlendirdim ben bu sandıkları. Karışık odun, blok, mücevher falan filan. Burada da yakında ben board farmı yapacağım. O yüzden buraya board sandığı diye bir şey ekledim. Bu sandıklar da karışık. Bu sandıklarda yemek. Bu sandıktaki şu buğdayları var ya. Bu buğdayları ben farm yapacağım. Yani üzüm farm yapacağım köylerden. Bu şekilde. Evet. Şimdi ne yapalım şimdi? Madene inelim. Allah'ım yine burada doğduk. Neyse, sorun değil. Sorun yok. Şunları öldürelim. İyi iyi. Altın elma çıktı. Kemikleri alırım. İpleri de alırım. Redstone'ları alacağım. Birkaç şeyler yaparım çünkü. Öyle. Şu sandığı da şöyle koyayım. At gitsin. Şimdi bugün bayağı bir elmas toplayacağız inşallah. Elmas lazım çünkü. Elmaslarımız hemen tükeniyor. Bu arada çok canımız gitti. Ekmeğim yok mu? Bir tane ekmeğim var. Yiyeyim. Şimdi şöyle hızlıca gidelim. Yine iskelet. Hiç şaşırmadım. Zombi var burada bir tane. Öl sen. Aa, bunlardan çürük eti düşüyordu. Çürük eti yiyeyim o zaman. Yine de doyuruyor yani ama açlığımızı da gideriyor. Yapacak bir şey yok. Aha, lapis. Lapis çok iyi. Bu arada en az 3 tane elmas bulursak direkt elmas kazma yapacağım. Sonra onu büyü basacağız. Creeper da bizi görmedi de neyse. Şurada bir yarasa vardı ya. Yarasayı <laughs> örümcek sandım. Neyse. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Sonuçta Minecraft bu. Şöyle aynen. Hop. Devam edelim şuradan.
Of, emerjilerim artık güzel olmuyor. Neyse devam edelim biz en iyisi. Hop zıpladım. Birazcık kürket yiyelim. Yemeğimiz yok artık. Aslında altın elma var da altın elma yemeyi düşünmüyorum pek. Bir hayvan bulursam eğer eşek gibi besleyeceğim işte. Yani boşuna kullanmayacağım altın elmayı. Yani belki zombi köylüyü normal köylüye çevirmek için falan. O yüzden. Evet. Hoppa, buraya geldik. Bu arada eğer Minecraft sunucuma gelmek istiyorsanız ilk öncelikle Discord sunucuma gelmeniz lazım. Çünkü Aternos'u orada bırakıyorum. Bu şekilde. Ben bu arada ametistleri yedek diye topluyorum. Normalde var. O yüzden. Ve hepsi hazır büyümüşler. Ben de o zaman kırarım. Ne güzel. Hem de servet kazmamla. Ha bir de size söylemeyi unuttum. Ben zırhıma büyü de bastım. Malzemelerime de bastım. Baltaya gördüğünüz gibi bu büyülere bastım. Zırhıma da bu büyülere bastım. Zırhıma random büyüler bastım da öyle. Öyle. Bence bu kadar yeter. Biz bence elmas bulak. Hop, elmas bulalım derken yine mineshaft'a geldik arkadaşlar. Olsun. Biz yine de arayalım. Evet, elmas bulduk sonunda bir tane. Bir tane değil ha, iki taneymiş. Evet, 4 tane elmasımız oldu. Biz elmas demir kazmam kırılana kadar elmas arayalım. Çünkü lapise de ihtiyacım yok artık. Lapis var evde. Bize elmas arayalım şöyle. Hop hop hop. Ara sıra zıplıyorum. Sarıyor. Evet, içinden altın elma ve altınlar çıktı işte. Olsun olsun, iyiler. Evet, ikili çıktı. Böyle bir şey olabiliyor muydu? Neyse. Şöyle alalım kömür, cartı curtu aldık. Altın elma. Yine aynı şeyler çıktı ama olsun, çok iyi. Kıralım da sonra bir daha şey yapmayalım. Lootlamayalım aynı şeyi. Uf, ama ne güzel melci attım az önce.
Neyse. Biz şöyle arayalım hızlıca. Tuturu turu turu. Evet, elmas. Bir elmas daha bulduk. Şöyle. Evet, buradan devam edelim. Şöyle demir toplayalım. Evde örs var da yeni yaptığım evde örs yok. O yüzden demir lazım. Servet olduğu için örsü hızlı elde edeceğimi düşünüyorum. Çünkü 40'tan fazla demirim oldu artık. 46 tane olmuş. Bu şekilde. Evet. Elması bulduk lan. Şöyle kıralım elmasları. Bence bu kadar elmas toplamamız yeterli diye düşünüyorum. Dur şunları toplayayım. Bu kadar elmas toplamak bence yeter diye düşünüyorum. Çünkü 11 tane elmasım oldu. Zaten ben de elmas kazma yapmak için elmas kazıyordum. Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar geldik eve. Hava kararmış. Hemen uyuyalım, sonra elmas kazma yapalım. Zırhlarım canlarını yeniliriz belki. Ya da yenisini yaparız. Bence de yenisini yapalım ya. Şimdi bize odun lazım. Ay, tam çubuğumuz varmış. Azıcık. Şöyle kazmamızı yaptık. Şuraya şu bloklarımı yerleştireyim. Şurayı da raylarımı. Şu mücevher. Şimdi şuradan iki tane odunumuzu aldık. Çubuk yaptık hızlıca. Şimdi de balta yapalım. Tamamdır. Şimdi demirlerimizi fırında pişirelim. Creeper sandım bu arada. Şuradaki şu çalı çimenleri. Demirler pişene kadar biz de envanterimizi temizleyelim. Şöyle şunları sandığa atalım. Eğer ben ne zaman aldığımı hatırlamıyorum fakat bir hayvanım olursa bu yeri ona şey yapacağım, vereceğim. Giydireceğim işte. İki tane yerim varmış, çaktırmayın. <clears throat> Şimdi elmas kazmamıza büyümüzü basalım yavaştan.
Şöyle hemen lapisimizi aldık. Hemen büyüyü basalım. Servet 2 var. Verimlilik 2. Servet 2 çok da önemli değil. İpeksi dokunuş ve verimlilik 2 geldi. Ben bir tane daha kazma yapmak istiyorum bu arada. Bir tane daha kazma yapmak istiyorum. Onda da aynı büyü gelirse örsten basacağım. Ay daha kazma yapmamışım, Allah'ım yarabbim. Evet, diğer elmas kazmayı da yaptık. Şöyle koyduk. Onu da yaptık. Onda da verimlilik 2 çıktı. Şimdi şu şeyler, demirler pişsin. Sonra şey yapacağız. Örs yapacağız. Bir tane daha demir bloğu lazım fakat. Bizim demirimiz vardı diye, evet var. Onlar pişsin, biz şu sandıktaki demirlerle yapalım hızlıca. Şöyle. Evet, yaptık örsü. Örsü nereye koyalım sizce? Ben örsü şuraya koymak istiyorum. Şimdi büyüyü basalım. Bastık arkadaşlar. Verimlilik 3 yaptık. Ve İpeksi dokunuş çok iyi. Baltama da büyü basmak istiyorum. Baltaya ne basalım? Kırılmazlık 3 var burada. Öyle. Ben bir XP kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi hemen baltaya basıyoruz. Ve kırılmazlık bastık ama sadece kırılmazlık geldiği için ben bir daha basmak istiyorum. Hadi lütfen güzel bir şey çık. Oo, verimlilik servet 3 kırılmazlık çıktı. Kazmaya da o büyüden basmadık. Şimdi kazmaya basıyoruz. Güzel bir şey çıksın. Kırılmazlık 3, verimlilik 4 ile kırılmazlık 3 çıktı. Ama ben servet istiyorum. O yüzden bir daha şey yapacağım. Bir daha. Ama servet de çıkmıyor. O zaman bir daha deneyeceğim şansımı. Evet. Deniyoruz. Ve bu sefer normal kırılmazlık çıktı. Hadi bir kere daha deneyelim. Evet, çıktı sonunda. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Servet üçlü, servet baltayla kazma servet üçlü büyüsü geldi artık. Çok iyi oldu bu. Bu arada buradaki kömürleri nasıl elde ettin dersen farmladım biraz. Öyle. Şu karışık chest'e de şu eşyalarımı koyayım. Şöyle şunları da yerleştirelim şöyle. Barut sandığında barutlarımızı böyle koyalım.
Barut'u koyamadım. Barut harici her şeyi koydum da. Neyse. Şimdi şu elimdeki lapisleri de şu sandığa koyayım. Evet. Demirler pişmiş. Şu demirleri de sandığa atayım. Şimdi ben elmas kılıç yapmak istiyorum. Bu yüzden elmas çubuk lazım bize. Hemen yapıyorum çubuk. Şöyle hızlıca. Evet, yaptım çubuk. Şöyle kılıcımızı yaptık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi <laughs> Allah'ım bir daha lapis al. Üşendim biraz. Şimdi hazırsınız, büyüyü basıyorum. 3, 2, 1. Ve sadece geri itmek çıktı. O yüzden bir daha basıyorum. Ganimet 2 geldi. Yok, kötü aga. Ben darbe kötü. Evet, bir daha basacağız. 3, 2, 1. Ve hayır. İstediğim bu değil. İstediğim ganimet 3. Evet, bir daha basıyoruz. Ama yine ganimet 2 geliyor. O zaman ben bir tane daha yapayım. Diğer yeni yapacağım kılıcı da ganimet gelirse örs yardımıyla basarım. Kılıçla kılıcı basacağım. Şimdi 3, 2, 1. Ve Alevden Çehre 2 ile ganimet 2 geldi arkadaşlar. Çok iyi. Hemen şöyle basıyorum. 3, 2, 1. Bastım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ne yapalım? Yemek toplayalım bence. Yani yemeğimiz azaldı da diyemem ama yani zevkli. Hem hayvan da buluruz belki. Sahipleneceğim bir hayvan. Şu dağın zirvesine çıkayım. Belki vardır orada. Geldim daha. Yani hayvan var dedik. Yani nedense yok. Biz şöyle gidelim o zaman. Evet, burada bir tane tavuk var. Keserim seni. Yumurtası da var. Havaya attım. Hadi. Tavuk çıkacak mı? Çıkmadı. Güzel. Hop. Çok iyi. Şimdi hayvan arayacağız. Fakat bulamıyorum. Şöyle hızlıca gidelim de. Hayvan lazım bize. Bu arada diğer videomda farm yapacağım. End'e giderse End XP farm yaparım. Buraya da mob farm yaparım da bu da bir başka bir videonun konusu diyelim. Çünkü oyunun tadını çıkartarak ben oyun oynamak istiyorum sizinle beraber. O yüzden. Yoksa oyun çoktan bitmişti yani.
Evet, orada inek var. İneği hemen keselim. Ama kesmeden önce onun sütünün bir tadına bakmam lazım. Dur, eti nasıl tadı? Yok, beğenmedim. O yüzden seni öldüreceğim. Hoppa. Şimdi at kesmek istiyorum ben şey. Ama yok yok, birini sahipleneceğim, diğerini kesmeyeceğim. Seni kesmesini sevmedim. Evet, seni sahiplenmek istiyorum. Arkadaşını öldürdüm diye sakın şerefsizlik yapma. Tamam mı? Seni sahipleneceğim. Adamsın. Ben şimdi bir eğeri alıp geliyorum. Geldim eğeri alıp. Hemen eğerimizi takalım şöyle. Adam gibi adam. Hadi hadi hadi. Heh, tamam. Şimdi evimize gidelim şöyle yavaş yavaş. Değil, hızlı hızlı. Benim at zırhım var mıydı hatırlamıyorum. Şimdi atımla beraber evime gideceğim. Varsa giydireceğim. Allah. Geçemiyorum. Hayır hayır hayır. Heh. Şunları kırayım, belki şunlardan dolayıdır. Ya neden giremiyorsun ki yani? Şunları mı? Aynen, bunlardan dolayıymış. Hemen düzelteyim. Düzelteyim hemen. Şöyle yapayım. Şunu da şöyle yapayım. Oldu. Heh. Şimdi uyuyalım da sabah olsun ama ondan önce şu zırhlarımı şöyle askıya koymam lazım. Uyuyalım, sabah olsun. Hatta seni de alayım ben. Hatta dur, ondan önce at zırhı var mı diye bir bakayım ben. Varsa çok iyi olur. Yok galiba. Yoksa sağlık olsun. Yok. Hadi gidelim atım. Hop. Zıpladım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sadece kalın.